Merhabalar değerli izleyicilerim. nasılsınız umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Aslanverin yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne bir büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.